Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere oda turu yapacağız. Yoğun istek kalmıştı, o yüzden yapacağız. Şimdi yatağımı göstereyim. Ranzalı bir yatak. Üstte ben yatıyorum arkadaşlar. Merdivenler var bu arada. Merdivenlerde çekmeceler var arkadaşlar. Böyle mor ve lila renkleri kullanılmış. Burası kardeşimin yatağı. Güzel oyuncakları var. Pembe kullanmış o da benim gibi. Şimdi arkadaşlar küçük kardeşimin, en küçük kardeşimin olduğu bir yatak var. Orası da burası. Böyle. O da büyüyünce bizim yanımızda yatacak. Arkadaşlar ranzam bu şekildeydi. Yani yatağım. Şimdi benim tokalarımı taktığım, takılarımı taktığım güzel bir masa var. Oraya geçelim. Aynalı bir masa. Burada boş bir kutu var. Buraya istediğim böyle bir şeyleri koyuyorum. Ne bileyim, defter gibi. Burada böyle kavanozların içinde <clears throat> tokalar var. Burada gözlükler falan. Arkadaşlar burada yemek sepeti var. Burada da kardeşlerimin oynadığı küçük toplar var. Çok tatlılar. Ben de bazen onlarla oynuyorum. Burada da oyuncaklarını koyuyorlar. Şimdi arkadaşlar penceremize geçelim. <clears throat> Penceremiz arkadaşlar iki camlı, bir de perdemi de Elsa'lı ve Anna'lı kullandım. Şimdi arkadaşlar kitaplığımıza geçelim. Kitaplığım 5 raftan oluşuyor. Beyaz renkte. Üstüne oyuncaklarımı koydum. Bazen alıp oynuyoruz kardeşlerimizle. Buraya böyle en çok kullandığım kitaplar, defterler. Buraya da okuduğum en çok kitapları koydum. Burada arkadaşlar bazı benim çok olan kalemlerimi, fazlalık kalemlerimi buraya yerleştirdim. Daha düzenli olsun diye. 4. sınıftan kalma kitaplarım var. Onları koydum. Şimdi çalışma masamıza geçelim. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. En son rafı soracaksınız. En son rafı neden kullanmıyorum? Çünkü kardeşim böyle legolarla, bebeklerle oynuyor. Orada oynasın diye düşündüm. Böyle onun oyuncaklarını da oraya yerleştirdim. Arkadaşlar burada benim saatim var Barbie'li. Tablom var kahverengi. Üstünde ders programım yazıyor. Sonra arkadaşlar burada bir tane kardeşim için küçük bir sandalye var. Burada çöp kutumuz var. Burası da çalışma masam. Çalışma masamda flütüm var pembe. Sonra böyle televizyondan izlediğim şeyleri daha net duymak için hoparlör. Sonra kurbağalı bir kumbara. Burada guaj boyalar, akrilik boyalar var.
Burada mumluk. Elektrik gidince kullanıyorum. Burada bir araba var. Oyun oynuyorum. Burada lip balm var. Bir de tırnak cilası var. Bir tane de porselen bebek var. Burada arkadaşlar slime yapıyoruz. Slime'larım elime yapışınca arkonemi buraya koydum. Hemen alayım diye. Bir tane de bebek sensörü var. Arkadaşlar burada küçük minik kağıtlar var. Minik kağıtlardan önemli şeyleri alıp tabloma asıyorum. Burada da bant makinem var. Burada